Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda sizleri uzayın en büyüleyici ve gizemli oluşumlarından biri olan nebulalarla tanışmaya davet ediyoruz. Nebulalar yıldızların doğduğu, evrimin geçirdiği ve öldüğü muazzam bir gaz ve toz bulutlarıdır. Bu video boyunca nebulaların nasıl oluştuğunu, çeşitlerini, evrende nasıl bir rol oynadıklarını keşfedeceğiz. Emisyon nebulaları, yıldızlardan yayılan ışığı yansıtan ve kendi ışığını üreten bu nebulalar renkli ve çarpıcı görüntülere sahiptir. 2. Kararan nebulalar. Yıldızların ışığını absorbe eden bu nebulalar genellikle yeni yıldızların oluşum evrelerinde bulunur ve gizemli bir atmosfere sahiptir. Yansıma nebulaları. Yakındaki parlak yıldızlardan gelen ışığı yansıtan bu nebulalar genellikle mavi renk tonlarına sahiptir. Nebulalar genellikle yıldızların patlaması, çarpışması veya evrimin sonucunda oluşur. Büyük yıldız patlamaları sırasında ortaya çıkan gaz ve toz etrafa dağılarak nebulaları oluşturur. Yeryüzünde çıplak gözle görülebilen bu nebulada yeni yıldızlar doğmaktadır. Helix Nebulası. Güneş benzeri yıldızların ölümünden geriye kalan bu nebula karmaşık bir gaz bulutu, bir gaz kabuğu bulunur. Nebulalar evrenin büyüleyici ve karmaşık yapısının bir parçasıdır. Bu videoda nebulaların sırlarını ortaya çıkararak uzaydaki bu göz alıcı oluşumları daha yakından keşfetmemize yardımcı olmayı amaçlıyor. Umarım keyif alırsınız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güzel bir gün dilerim.